Hepinize selam arkadaşlar. Videoma kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte ne yapacağız? Biliyorsunuz ki ben bir yeni diziye başladım. Yani bir şey, yeni bir dizi çekiyorum. Pek bir diziye benzemiyor ama yani onun üçüncü bölümünü çekiyorum bugün. Akşam çekiyorum, nedense bilmiyorum. Şimdi Toca Lifestyle Bere'yi gördüm. Salise'de onun videosuna girdim. Bir video atmış. Ve onu gördüm, hemen benim de video çekesim geldi ve hemen ben de videoma başlayayım dedim. Ondan sonra öyle yani ben öyle bir şey çekeceğim. Ve bu arada arkadaşlar okullar açılıyor biliyorsunuz ki pazartesi bizim okullar açılıyor, bilmiyorum. Ee, beni izleyenlerin okulları açılıyor mu bilmiyorum ama benim açılıyor ve bir süre boyunca video atamayacağım. Hep derslerime yoğunlaşmam lazım. Eve gelince direkt ders çalışmam lazım yani. O yüzden derslerim bitince falan video atabilirim öyle. O da akşama olur anca. Yani akşam gerçi. Ay bunu şimdi üst değiştirebilir. Ha, tamam, değişmedi. Öyle yani. O zaman hemen videoya geçelim. Daha fazla böyle videosunun gelmesi için abone olmayı, like atmayı ve yorum yapmayı unutmayın. Yorum. Yorum dedim bu arada. O zaman hemen videoya geçelim. Of ya, çok sıkılıyorum. Ne yapsam acaba? Bilgisayarıma da gez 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 gez. Ee, hiçbir şey yok ama bu bilgisayarda. Of, abimin yanına gideyim abi. Efendim. Ben çok sıkılıyorum. Beni gezdirir misin? Ben seni gezdireceğim. Evet abi, lütfen. Bilmiyorum, bugün kendim dışarı çıkmayı düşünüyorum. Of abi ya, anne. Efendim kızım. Abim beni dışarı çıkarmıyor. Aa, bekle kızım. Tamam gel kızım. Oğlum. Efendim anne. Niye kardeşini dışarı çıkarmıyorsun? Anne çünkü istemiyorum. Ama oğlum bak, o da senin kardeşin, seninle oynamak istiyor o da. Ama anne ben on dokuz yaşındayım, o da on dört yaşında, kendi gezemiyor mu? Abi lütfen. Oğlum bu arada sen on sekiz değil on dokuz yaşındasın. Ben de on dokuz yaşındayım dedin ya. Her neyse. Oğlum bu bilgisayarı da kapa. Bak bu pille çalışıyor. Şarjla çalışıyor yani. Priz patlamasın. Tamam anne. Hadi git giyin o zaman. Yaşasın. Bunu giyineceğim. Çilekli sütümden içeyim. Ben bunu içmeden olmaz. Ben bunu içmezsem bana şans getirmiyor. Geldim. Tamam. Hadi.
Abi, efendim ne oldu yine? Ben içerideyim. Ne oldu? İşte çocuklar öyle. Aa, telefon çalıyor. Aa, yanlış çalıyormuş. Kapandı hemen. Ben şu balığa bir yem vereyim. Tamamdır. Oturayım ben. Hadi. Abi kolumdan çekiştirme. Hadi gel. Abi beklesene. Ya bekleyemem seni şu an.